Sığ nefes almak ne demek?
Sığ nefes almak demek. Mesela bizim esas solunum kasımız diyaframdır. Diyafram bizim akciğerlerimizin altında şöyle kubbe gibi bir fibroz kas yapısı. Bu kas kasıldığında kasılan kas kısalır, aşağı doğru iner. Bu kas bizim akciğerlerimizde iç organlarımızı ayıran kastır aynı zamanda. Aşağı doğru inerken akciğerler açılır ve nefes girer içimize, hava girer. Aynı zamanda da karnımız şişmeye başlar. Ama çoğumuz bu diyafram nefesini unutmuş durumdayız. Diyaframımızı aktif olarak kullanmıyoruz nefes almak için. Yardımcı solunum kaslarımız var. Mesela göğüs kaslarımız, sırt kaslarımız, kaburgalar arasında interkostal kas dediğimiz kaslar var. Yine bunları böyle sığ nefes almak için kullanıyoruz çoğu zaman. Yani egzersiz esnasında elbette tüm kaslarımızı kullanıp çünkü maksimum oksijene ihtiyacımız var ama normal hayatta bizim esas solunum kasımız diyafram. Ve bu diyaframı kullanmadığımız için ancak sığ nefesler alabiliyoruz. Ve sığ nefeste de ancak belli miktarda oksijen ve belli miktarda enerji elde edebiliyoruz.